Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yine bir vlogla karşınızdayız. Çok fazla çekemiyoruz ama bugün çekelim dedik. Bugün Dünya Hayvanları Koruma Günü 4 Ekim.
Koruma günü.
Bugün ayrıca bir heykel açılışı da var. Tombili'nin heykelinin açılışına geldik. Ziverbe'ye, Güleç Sokak'tayız şu an. Tombili'nin şu an fotoğrafını görüyorsunuz. Dünya ünlü bir kedi aslında.
<laughs> Evet, paylaşıldı.
9GAG'de de fotoğrafı vardı zaten. Anatolian Cat, yani Anadolu Kedileri Facebook sayfasının yardımıyla, çünkü Ağustos ayında Tombili vefat etti, bir heykel yapılması istenmiş. 17.000 imza toplanmış. Kadıköy Belediyesi de tamam demiş, yapalım.
Evet.
Bugün o heykelin açılışı var saat 1'de. Biz de oraya geldik. Tombili'nin heykelini görmeye.
<laughs> Zaten bir sürü kamera vardı orada.
Aynen.
Profesyonel haber yapmaya gelmiş herkes.
Evet, birazdan çekimleri göreceğiz biz de. Heykelini yapmışlar. Ben beğendim heykeli. Güzel olmuş.
Ben de çok beğendim. Eline sağlık heykeltıraşın.
Bakalım siz. Aynen. Seval Şahin yapmış heykeli de.
Seval Şahin.
Evet. Tombili bu arada hep fotoğrafını koydum zaten, demin görmüşsünüzdür. Böyle mahallenin bıçkın delikanlısı. Bu arada erkek mi dişi mi ondan emin değilim aslında.
Ben de emin değilim.
Tombili
Hep erkek gibi düşündüm ama o dayı oturuşundan belli olmaz.
değil mi? Ama surat dişi sanki biraz.
Bilemiyorum.
Değil mi?
Sen eksper olduğunu iddia ediyordun, hep dişi kedileri anlardım falan diye.
Düşüneyim bir. Bence dişi, o zaman dişi. Şimdi öğreniriz.
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Dişi.
Bu arada 11 yaşındaymış vefat ettiğinde, ki bu sokak kedileri için çok iyi bir yaş aslında, çünkü çok yaşayamıyorlar.
Evet. Evet, tahminen 10-11 yaşındaymış. 15-20 metrekarelik bir yaşam alanı varmış. Hep takılıyormuş. Kediler ona çok bulaşmıyormuş falan filan.
Hatta bayağı o kadar ağaymış ki işte o gittikten sonra bile onun o oturduğu yere kimse gelmiyormuş.
Tabii tabii. <laughs> Başka kediler gelmiyormuş. Şimdi onu görmeye gideceğiz.
<laughs>
Bu arada Dünya Hayvanları Koruma Gününüz de sizin de kutlu olsun.
Evet. Evet, kutlu olsun.
Hadi şimdi oraya gidelim bakalım.
Hayvanları koruyalım. Hadi.